içerisinde bu ilişkimizi hep devam ettireceğiz, hep devam ettireceğiz. Sözlerimi...
Çok kıymetli gençler, kıymetli Ereğli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vekilimize, önceki dönem milletvekilimize, değerli kaymakamımıza, belediye başkanımıza, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli
Evet, büyükşehir bizim abimiz, büyükşehir bizim hamimiz, abimiz ve hamimiz olmaya devam edecek. İyi ki varlar, iyi ki buradalar. Bundan sonra da Ereğli için hep beraber el ele hizmet edeceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanıma, burada bulunan herkese, bu binanın yapımında gerçekten emeği bulunan herkese teşekkür ediyorum.
Umut ediyorum ki bugün Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu Bilgehane'de de nitelikli insan yetiştirme konusunda önemli katkılar sunacaktır ilçemize, öğrencilerimize. Biliyorsunuz sadece örgün eğitim değil, pandemiyle beraber uzaktan eğitim de son derece yaygınlaştı. Umut ediyorum ki Bilgehanemiz bu anlamda da önemli hizmet verecektir. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bildiğiniz gibi Konya'mız asırlardır ilim ve irfanın başkenti, oku emrinin gönüllerde yankılandığı bir eğitim ocağıdır. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak eğitime yaptığımız tüm yatırımları bu bilinçle yapıyor, gelecek nesillere umut aşılamayı bir görev olarak görüyoruz.
Bu vesileyle bugün Konya modeli belediyecilik vizyonumuzun en güzel sembollerinden biri olan Ereğli Gençlik Kampüsü'nü ilçemize kazandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Yaklaşık yedi bin metrekare kapalı alana sahip olan Gençlik Kampüsümüz sadece Ereğli'de değil, Konya'daki en büyük gençlik kampüsü olarak gençlerimize hizmet verecektir. İçerisinde yer alan Bilgehane, Lise Medeniyet Akademisi, Atmosfer Gençlik Merkezi, Gençlik Meclisi ve Çalışan Gençlik Meclisi gibi eğitimde marka projelerimiz de kampüsün faaliyet yelpazesinin ne kadar geniş olduğunu gösteriyor. Ayrıca artık sadece Konya'da değil, Türkiye'de marka haline gelmiş kapsül teknoloji platformumuz, KADEME, Divizyon, Genç Kültür Kart ve Sosyal İnovasyon Ajansı gibi girişimci gençlik yapılarımız da özellikle üniversite gençliğimiz için burada yerini aldı. Tüm bunlara ilave olarak kampüsün giriş katında Büyükşehir Belediye'miz bünyesinde hizmet veren Fera Kafemizde gençlerimize ve Ereğlilerimize hizmet edecek. Bu kafemiz yüz yetmiş yedi metrekare satış ve oturma alanıyla yaklaşık yüz elli kişi kapasitesiyle gençlerimizin sosyalleşmesine önemli bir katkı sağlayacak. Binanın alt katında yer alan büyük bir spor salonu ise gençlerimize sportif imkanlar sunuyor. Ayrıca iki yüz sekiz kişilik modern konferans salonu, fuaye alanı, seminer salonu ve çok amaçlı salon gibi alanlarla kampüsümüz kültür ve sanat etkinliklerinin, gençlik buluşmalarının da merkezi olacak. Böylece gençlerimiz burada yalnızca akademik değil, kültürel, fiziksel ve sosyal alanda da önemli bir hizmet bütününe kavuşmuş olacaklar. Kısaca bu kampüsümüz sadece ders çalışan ya da etkinlik düzenleyen bir alan değil, fikirlerin filizlendiği, hayallerin teknolojiyle buluştuğu, gençlerin sesinin yankı bulduğu bir yaşayan kampüs olacak. Ereğli'de gençliğin kalbi artık bu kampüste atacak. Güncel bedelle üç yüz otuz milyon liraya mal olan bu dev projemizin Ereğli'deki gençlerimize ve tüm Ereğli halkına hayırlı olmasını temenni ediyor. Tüm gücümüzle sevgili gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğimizi buradan bir kez daha ifade ediyorum. Çünkü gençlerimiz sahip olduğumuz en değerli hazinedir. Her fırsatta ifade ettiğim gibi en güzel yatırım gençliğe yapılan yatırımdır. Allah tüm gençlerimizi korusun, onlara girdikleri her işte muvaffakat versin. Kıymetli hemşerilerim, bu güzel eserin ortaya çıkması da tabii Ereğli İlçe Başkanımız İbrahim Bey'in de çok değerli katkıları var. Burada çok güzel çalışmaları birlikte yürütüyoruz. İnşallah kendisiyle uzun süre Ereğli'mize birlikte hizmet edeceğiz. Konuşma imkanı olmadı ama kendisine ve teşkilatımıza da ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Bizler için belediyecilik aşkla, sevdayla çalışmanın bir diğer adıdır. Göreve geldiğimiz günden bugüne Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yolunda aşk ile koşan yorulmaz düsturuyla gayret ve tevazu içinde çalışmaya devam ediyoruz. Konya modeli belediyeciliğin en önemli misyonlarından biri olan merkezden ilçelere uzanan hizmet seferberliğini gönül birliğiyle sürdürüyoruz. Ereğli'mizde yaptığımız hizmetlerden kısaca bahsedecek olursak, gençlerimiz için yaptığımız halı sahalarla sporu ve kardeşliği buluşturduk. Kent meydanı cephe sağlıklaştırması projemizde ilçemizin tarihi dokusuna yeniden hayat verdik. Tonlarca sıcak asfaltla yenilediğimiz yollarımız, kilometrelere ulaşan ulaşım ağımız ve altyapı çalışmalarımızla ilçemizin her köşesine hizmet götürmeyi şiar edindik. Afet yönetim kapasitemizi güçlendirmek amacıyla ilçemize tam donanımlı bir itfaiye binası kazandırdık. İlçemizin sportif altyapısını daha ileriye taşımak adına Ereğli Yarı Olimpik Yüzme Havuzu'nu hizmete sunduk. Ayrıca ilçemizin ticari altyapısına katkı sağlayacak, lojistik faaliyetlerini daha düzenli hale getirecek kamyon garajını da tamamladık. Buraya dikkatinizi çekmek isterim. Göreve geldiğimiz günden itibaren Ereğli'mize bugüne kadar güncel bedelle üç milyar liralık yatırım gerçekleştirdik. Ereğli'mize hayırlı uğurlu olsun. Tüm bu süreçte lafla değil, icraatla da yanınızda durduk ve olmaya devam edeceğiz. Konuşmamı sonlandırmadan önce Gazze halkının gözyaşını dindirecek barış anlaşmasından duyduğum memnuniyeti de buradan ifade etmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve ülkemizin Sayın Cumhurbaşkanımızın ve ülkemizin yoğun gayretleriyle imzalanan ateşkes anlaşmasının İsrail soykırımını durdurması açısından önemli olduğuna inanıyorum. Akan kanın durması, Filistin halkının hakkının alması ve bölgeye huzurun gelmesi en büyük temennimizdir. Bizler de Gazze'nin yeniden ayağa kaldırılması için elimizden geleni yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum. Her türlü zulme ve soykırıma rağmen dik duruşundan taviz vermeyen Filistinli kardeşlerimizi buradan bir kez daha selamlıyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Böylesine büyük bir eseri üç yüz milyon liralık güncel bedelle yapılmış bir eseri görünce insanın aklına şu geliyor. Aslında normalden dışarıdan bakan bir göz bir belediye başkanından böyle bir şey beklemez. Çünkü üç yüz milyon temel belediyecilik faaliyetleri için anlamlı bir rakam. Bununla çok daha farklı fiziki imkanlar yapmak mümkün olabilirdi ama Kıymetli başkanımız, Konya modeli belediyecilik aslında insanın, insana yapılan yatırımın ne kadar kıymetli olduğunu en iyi bilen bu vizyona sahip belediye başkanlarından bir tanesi. Uzun yıllardır şehrimizde yapmış olduğu çalışmalarla da bunu bizler biliyoruz, şahitlik ediyoruz. Bundan sonra da inşallah Ereğli'miz bu güzel hizmetle birlikte Konya modeli belediyeciliğinin bir güzel hizmetiyle birlikte yaşamış olacak.
Zamanın ve mekanın, mülkün ve melekutun yegane sahibi olan Yüce Rabbimiz, başta iman nimeti olmak üzere vermiş olduğum bütün nimetlere hamd ediyor, şükrediyoruz. Binde buyurdun, insana ancak çalıştığının karşılığı vardır. İlahi fermanına uyarak hayırlara vesile olması niyet ve temennisiyle
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun. Salonlar olsun. Başladınız mı derse? İlk öyle mi? Kaçıncı sınıfsınız? Mezun. İyi hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Selamünaleyküm. İyi misiniz? Yeni başladınız herhalde. Hafız hazırlık. Kolay gelsin. İyi misiniz? Başlamışsınız hemen. Sağ olun. Kolay gelsin.
muamele eylesin. Geride bıraktıklarına sabrı cemil ihsan eylesin. Son nefeste kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Nasılsınız, iyi misiniz? Elhamdülillah. Bereketli olsun. Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. Ne güzel iş yeri. Hayırlı işler. Aleyküm. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Elhamdülillah. İyisiniz inşallah. Elhamdülillah. Sağ olun. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Saray geliyor. Orada şuraya.
Niye gelmediler ki acaba? Kim atmış videoyu acaba? Sen okulun adını söyle, ben bir baktırayım yerine.
Borsa.
Borsa Okulu.
Borsa Ortaokulu.
Ortaokulu. Tamam. Adın ne senin?
Eslem.
Eslem. Merhaba. Maşallah özgüveni yüksek.
Ya okulumuzun bahçesinde sıkıntı yaşıyor. Oynamak seviyor. Bahçemizde böyle şey sporsa yetersiz.
Bakacağım.
Öğretmenlerimiz de şey ilgili aslında.
Bir baktırayım.